Muğla'nın Milas ilçesinde Ziraat Odası tarafından çiftçilerin yıllar süren emeğiyle kazanılan tapulu arsanın satışa çıkarılması büyük tepkiyle karşılandı. Karara tepki gösteren üreticiler yedi Mayıs iki bin yirmi beş Çarşamba günü Milas Ziraat Odası'nda oda arsasının mevcut yönetim tarafından satılığa çıkarılması sebebiyle satılık arsa önünde protesto eylemi yaparak basın açıklaması yapacaktı. Milas Ziraat Odası yönetimi Milas Kaymakamlığı'na başvurarak çiftçilerin Ziraat Odası bahçesine girerek protesto eylemi ve basın açıklaması yapmalarına izin verilmeyeceğini, engelleneceğini bildirdi. Eylemin öncesinde Milas Ziraat Odası yönetimi Milas Kaymakamlığı'na resmi bir yazı göndererek çiftçilerin Ziraat Odası bahçesine girişine, basın açıklamasına ve protestoya izin verilmemesini talep etti. Bu talebin kabul edilmesiyle birlikte çiftçiler planladıkları demokratik haklarını kullanamamış oldu. Eski Ziraat Odası Başkanı ve Onursal Başkan İsmail Atıcı yaptığı açıklamada şunları söyledi. Milas Ziraat Odası yönetiminin kendi üyelerine uyguladığı bu yasak ibretliktir. Anayasal hakkımız olan demokratik tepkimizi engellemeye çalıştılar. Biz yalnızca arsamıza sahip çıkmak istiyorduk. Yılların emeğiyle alınmış olan bu arsanın satışına karşı çıkmak üyelik görevimizin bir parçasıdır dedi.